Değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan pek çok vatandaşımız bizim kanallarımız vasıtasıyla ya da sosyal medya hesaplarımız vasıtasıyla bize şu soruyu soruyorlar. Diyorlar ki Türkiye'deki konut fiyatları, kiralık ev fiyatları depremzedeleri nasıl etkileyecek? Bu insanlarımız nasıl ev sahibi olacaklar? Bir kira tutmak isteseler, bir ev kiralamak isteseler kaç para ödemeleri gerekiyor? Bir kısım bunu soran vatandaşımız da bu vatandaşlarımıza yardımcı olmak için soruyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye'deki emlak durumunu, tablosunu son noktasına kadar anlatacağım. Türkiye'de evi olanlar, Türkiye'de konutları merak edenler, ev fiyatlarını, kiraları merak edenler lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip etsinler. Evi olanlar özellikle sonuna kadar izlesinler. Bakın. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, gelecekte bir gün gelecek diyen, ben, eşim, çoluk çocuğum için geleceğe dair bir adım atayım, Türkiye'de bir maaşım olsun, emekli maaşım olsun diyorsanız bu yayın sizin için. Özellikle çocuğu olan, yurt dışında yaşayan hanımefendilere söylüyorum. Biraz sonra sizin Türkiye'deki emekli maaşınızla ilgili çok önemli bir müjdeyi vereceğim. Evet, çocuğu olan hanımefendiler, yani annelerimiz, lütfen siz de dikkatli izleyin. Bakın, Türkiye'de deprem oldu. yirmi üç milyon vatandaşımız bu on il ve çevresinde etkilendi. yirmi üç milyon. Korkunç bir rakam. Türkiye nüfusunun dörtte biri. Daha da fazlası. Şimdi bu insanlarımız, ekonomik durumu olanlar ne yapacaklar? Ev alacaklar. Başka şehirlere taşınacaklar. İşi gücü müsait olanlar gidecekler. Müsait olmayanlar, birinci grup ne yapacak? Çadır kentlerde, konteyner kentlerimizde vatandaşımızın, devletimizin yapmış oldukları yardımlarla hayatlarını idame ettirecekler. Şimdi depremin şoku geçiyor. Bu insanlar ne yapacaklar? Şimdi barınma ihtiyacı geldi. Bir kısım vatandaşımız da kiralık evler tutacaklar. Şimdi deprem bölgesine yakın, depremden etkilenmemiş olan şehirlerin neredeyse tamamında kiralar yüzde yüz artmış vaziyette. yüzde yüz. Şu anda ev satışları deprem bölgesinin çevresindeki illerde azaldı.
Ocak ayında Türkiye'de, yani geride bıraktığımız Ocak ayında doksan yedi bin konut satıldı. Bu rakamın şimdi yarıya düşmesi bekleniyor. İçinde bulunduğumuz bu ay itibariyle, Şubat ayı itibariyle arkadaşlar. Peki sonraki aylarda ne olacak? Sonraki aylarda arkadaşlar Türkiye'deki konut fiyatlarının ekonomistler tarafından yapılan açıklamaya göre artması bekleniyor. Türkiye bir de seçime gidiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bununla beraber seçimden sonra da konut fiyatlarının ciddi anlamda artması bekleniyor. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir kısmının yazlık bölgelerimizde Türkiye'nin işte Antalya, Fethiye, Bodrum, Marmaris, Milas, yani bütün sahil şeridimizi düşünün, İzmir vesaire, buralarda bu tatil yörelerinde yazlıkları var. Şimdi bu yazlıkların fiyatları geçen yıla göre minimum iki kat artmış vaziyette. Minimum iki kat. Evet. Bunu teyit etmek için sahibinden nokta com diye bir tane internet sitesi var. Girin görürsünüz. Kiralar arkadaşlar, kiralar da artmış vaziyette. Mersin'de beş bin lira olan bir ev on beş bin liraya kiraya veriliyor. Fırsatçılar türedi. Depremzedeye beş liralık evi on beş liraya vermeye çalışıyorlar. Evet, böyle de ahlaksızlar, fırsatçılar var. Ayrı. Ha, ev fiyatlarının artmasının nedeni, yani satılık evlerin artmasının nedeni deprem değil arkadaşlar. Ev fiyatları zaten, arsa fiyatları çok hızlı bir şekilde artıyordu zaten. Yani örneğin Bodrum'da vesairede yüzüne bakmayacağınız dört duvar olan bir yeri bir milyon liraysa fiyatı şimdi beş altı milyon lira. Yine deprem sonrası insanların en çok arayış içerisine girdiği emlak ne biliyor musunuz? Ev yapabilecekleri, müstakil ev yapabilecekleri arsalar arıyor insanlar. İmarı olan arsalara şu anda çok büyük bir talep var. Çok büyük bir talep. Arsa fiyatları çıldırmış vaziyette, daha da artacağı ekonomistler tarafından söyleniyor. Evet arkadaşlar. Türkiye'deki emlak tablosu bu. O nedenle Türkiye'deki evini satmak isteyen yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız olabilir. Gidip araştırmadan, iyi bir analiz yapmadan sakın ola ki üç kuruşa evinizi vermeyin. Yani bunu söylerken fahiş fiyatlara satın anlamında söylemiyorum.
Siz o evi sattığınızda emin olabilirsiniz ki yerine koyamayacaksınız. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'deki emlakla ilgili beklentiler bu yönde. İşte arsa fiyatlarının da artması bekleniyor. Çünkü ciddi bir talep durumu söz konusu. Çünkü insanlar müstakil evde yapmak istiyorlar. Müteahhitlere, çok katlı binalara güvenmiyorlar. O nedenle yurt dışında yaşayan ve müstakil evi olanlar da evlerinin değerli olduğunu unutmasınlar. Satmak zorunda olan ya da satacak olan kişilerin de bu minvalde, bu doğrultuda bir değerlendirme yapmasında fayda görüyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ben bu ekrandan ve kardeş kanalımızdan defalarca bir yayın yaptım. Dedim ki gelecekte bir gün gelecek. Allah kimsenin başına vermesin. Dünyanın bin bir türlü hali var. O nedenle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğu Türkiye'den emekli olmak istiyorlar. Hakları, yasal hakları. Şimdi geçmişte iki bin on dokuz yılında bir yasa çıktı. Bu yasaya göre pek çok vatandaşımız konuyu daha iyi bir şekilde anlamadan devlete çok miktarda para ödemem gerekiyormuş diye emeklilik defterini kapattı. Bakın değerli izleyicilerimiz. Emeklilik hayatta bir sefer olan bir şey ve ömrümüzün sonuna kadar almış olduğumuz bir maaş. Hatta vefat ettikten sonra çoluk çocuğumuza, eşimize kalan bir maaş. Bu kadar önemli. Şimdi birileri emekli maaşını beğenmiyor. Görüyorum. Arkadaşlarım içerisinde, çevremde de var. Arkadaş, dünyanın hangi ülkesinde emekli maaşı yüksek? Almanya'da yüksek mi? Fransa'da yüksek mi? İtalya'da, Belçika'da, Avusturya'da, Hollanda'da, Danimarka'da, İngiltere'de, Finlandiya'da, Amerika'da, Kanada'da nerede emekli maaşı yüksek? Bir kişi bana söylesin. Yok. Ama bir güvence. Ömrümüzün sonuna kadar bu maaşı alabiliyoruz. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız çeşitli kategorilerde üç bin euro devlete ödeyerek emekli olan da var. beş bin de var, on bin de var, on beş de var, yirmi de var, yirmi beş bin de var. Herkesin durumu farklı. Vatandaş daha bu durumunu bilmeden, nasıl emekli olacağım diye sormadan bile kulaktan dolma Ali'den, Veli'den, yok amcamın oğlu şunu söyledi, bunu söyledi laflarıyla emeklilik gibi çok çok önemli bir konunun defterini kapatıyor. Yanlış. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan bize gelen talepler doğrultusunda biz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'de emekli olması için bugüne kadar atılmayan çok büyük bir adımı atıyoruz arkadaşlar, Emekli T V ailesi olarak.
Peki ne yapacaksınız? Öncelikle ev hanımları, çocuğu olan hanımefendiler ve yurt dışında yaşayanlar, mavi kartlılar, pembe kartlılar, çifte vatandaşlar ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşayanlar. Türkiye'de geçmişte ister sigortanız olsun, ister olmasın. Türkiye'de emekli olabilmeniz için çok büyük bir fırsat var. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Ne yapmanız gerekiyor? Şimdi siz dünyanın bir ucundan kalkıp Türkiye'ye gidiyorum deseniz işinizi gücünüzü bırakacaksınız. Dünya kadar para harcamanız gerekiyor. Ve gidip emekliliğinizle ilgili durumu öğreneceksiniz. Sonra adım atacaksınız. Müracaatlar, dilekçeler vesaire bir, bir süreç ve zaman ve para. Şimdi biz Emekli T V ailesi olarak yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmelerine gerek kalmadan bu büyük hizmeti ayaklarına getiriyoruz. Dünyanın neresinde olursanız olun, dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Şimdi ekranın altında bir telefon numarası görüyorsunuz. Bu bir WhatsApp hattıdır. WhatsApp hattından hemen şu mesajı yazıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum. Ya da ben ve eşim ya da ben ve çocuklarım aile olarak emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye mesaj yazıyorsunuz WhatsApp'tan. Ve size şu anda WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen cevap verecekler. Size değerli izleyicilerimiz geleceğinizle ilgili, ailenizin geleceğiyle ilgili ilk büyük adımı atmış olacaksınız. Türkiye'ye gitmeye gerek yok. Daha sonra değerli izleyicilerimiz size bir hesap numarası verilecek. Bir kişi için sadece yüz elli euro. Başka ek hiçbir ödeme yok. Ne emekli olduktan sonra, ne maaşı aldıktan sonra, ne de sonrasında. Tüm işlemler için sadece yüz elli euro. Başka hiçbir para yok. Siz bu ödemenizi dünyanın neresinde olursanız olun yaptıktan sonra size verilen hesap numaralarına makbuzunu yine bu numaradan WhatsApp'tan göndereceksiniz ve ardından size bir randevu verilecek. Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları WhatsApp üzerinden görüntülü bir şekilde randevu günü ve saatinde sizinle görüşecek. Sizin durumunuzu anlayacak. Sizin de sorularınız varsa emekliliğinizle ilgili tüm sorularınızı soracaksınız.
Kendisi size cevap verecek. Ardından sizinle ilgili özel bir çalışma yapacak. Nasıl yüksek emekli maaşı alabilirsiniz? Nasıl devlete en az miktarda parayı ödeyerek yüksek emekli maaşı alınır? En kolay ve en çabuk nasıl emekli olabilirsiniz? Ve diğer tüm haklarınızı çıkartacak. Bunları size bildirmek için ikinci bir randevu oluşturulacak. İkinci randevuda sizin emekliliğinizle ilgili tüm şartları size uzmanlarımız açıklayacaklar. Ve siz kabul etmeniz halinde sizin adınıza yine Türkiye'ye gitmenize gerek kalmadan uzmanlarımız sizin tüm dilekçelerinizi, formlarınızı, yapılması gerekenlerin hepsini uzmanlarımız sizin adınıza gerçekleştirecek. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar kolay. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bakın, emeklilik hayatta bir sefer olan bir şey dedik. Emeklilik müracaatı Türkiye'de öyle bir şey ki yanlış bir dilekçe verirseniz ya da dolduracağınız formlardan bir tanesinin kutucuğuna yanlış bir işaret koyarsanız devlete ödeyeceğiniz para iki katına çıkıyor. Alacağınız maaş da yarıya düşüyor. Hayatta bir sefer olan bir şey için mutlaka uzmanından destek almanız gerekiyor. En doğru maaşı almak için bu adım atmak gerekiyor. Bitti mi? Hayır arkadaşlar. Şimdi yine bizim izleyicilerimiz için biz özellikle hanımların bu işten daha çok yararlanmasını istiyoruz. Çünkü hanımlar ömürlerini eşlerine adarlar, çocuklarına ömürlerini verirler. Bir bakarlar yaş geçmiş, geriye dönüp baktığında elde avuçta hiçbir şey olmaz. Eğer hanımlar çocukları da varsa, ister çocuğu olsun ister olmasın ama çocuğu olanlar daha kolay emekli olma hakkına sahip. Hanımlar eşleriyle beraber danışmanlık hizmeti alırsa hanımlara yüzde elli indirim var arkadaşlar. Bu da bizim kanalımızın izleyicilerine özel bir durum. Evet. İki kişi normalde üç yüz euro yapıyor ama karı koca birlikte danışmanlık alırsa sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz. Başka ek hiçbir ödeme yok arkadaşlar. Bakın her şeyi çok açık bir şekilde net, kafalarda soru işareti bırakmadan tek tek anlatıyorum. Artık kapı kapı gezmenize gerek yok. Birilerine üç dört bin euro danışmanlık ücreti ödemenize gerek yok arkadaşlar. Bak bu kadar net, açık.
Sizin tüm müracaatlarınız en doğru şekilde yapılacak. Yapıldıktan sonra sizin emeklilik müracaatlarınız, örneğin Almanya'da yaşıyorsunuz. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan evinize bir mektup gelecek. Yaşamış olduğunuz ülkedeki evinize. Fransa, Hollanda, Amerika, Kanada, nerede yaşıyorsanız. Ve o mektupta sizin emeklilik müracaatınızın alındığı, emeklilik için örneğin üç bin euro, beş bin euro, on, yirmi neyse işte herkesin durumu farklı olduğu için net bir rakam veremeyiz arkadaşlar. Herkesin durumu farklı. Diyor ki üç ay içerisinde bu parayı devlet bankalarına, Vakıfbank, Halkbank, Ziraat Bankası'nda o kağıtta yazan devletin hesabına ödeyeceksiniz. Siz kendiniz ödeyeceksiniz. Daha sonra o makbuzla beraber bize ileteceksiniz o makbuzu. Biz işlemlerinizi güven, sosyal güvenlik uzmanlarımız takip edecekler. Sizi emekli maaşına kavuşturacaklar arkadaşlar. Bak bu kadar basit. Kapı kapı gezme dönemi bitti. Yok Ali bunu dedi, Veli bunu dedi. Dönemi tamamen bitti. Biz bunu yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızın yararlanması için sembolik bir ücretle Emekli T V'nin izleyicileri için yapacağız. Yapmanız gereken çok şey basit. Aşağıdaki WhatsApp hattını hemen telefonunuza kaydedin ve mesaj atın. Ben ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye yazacaksınız. Başka bir şey yok. Bakın gençler, gelecek de bir gün gelecek diyoruz değil mi? Sizin için de emeklilik planlaması yapılıyor. Yani ileride en kolay emekli olmak için, en ucuza emekli olmak için bugün hangi adımları atmanız gerekiyor? Bunların hepsini uzmanlarımız size detaylı bir şekilde anlatacak ve siz de geleceğinize hazırlanıyorsunuz. Yine gençler şunu söylüyorum bakın. Eğer anneniz ve babanız yurt dışında yaşıyorsa onlar çocukların parasına çok kıymazlar. Çocukların paraları çok değerlidir. Oysa çocukları yememiş, yedirmişlerdir, büyütmüşlerdir. Her şeylerinden fedakarlık ederek çocukları bugünlere getirmişlerdir. Gençler, anneniz babanız için de bu fırsattan mutlaka istifade edin. Onlar için emeklilik danışmanlığı alın. Onlara emeklilik danışmanlığını hediye edin. Bu kadar önemli bir konu. Sakın ola ki bunu ihmal etmeyin. Bakın arkadaşlar, diyelim ki örneğin siz dokuz bin lira emekli maaşı alıyorsunuz Türkiye'de. Yılda ne yapar? yüz sekiz bin lira yapar. Değil mi arkadaşlar? yüz sekiz bin lira. Yaklaşık beş bin euro civarında diyelim. Bir para bankada her ay sizin hesabınıza birikecek. Toplamda işte beş bin euro. Biz izine gittiğimizde bankada beş bin euronun olmasının kime ne zararı var? Al o parayı. İstediğin gibi ye, iç, tatilini yap, çoluk çocuğunla beraber gez. Senin tatil paran orada hazır.
Bunun yanı sıra uzmanlarımız Türkiye'ye gittiğiniz zaman sizin sağlıktan nasıl bedavaya yararlanacağınızı, evet, doktora gidince hiçbir şekilde beş kuruş para ödemeyeceğinizi de detaylı bir şekilde çalışarak size bildirecekler. Türkiye'ye gittiğinizde doktora gitmek de artık bedava olacak. O nedenle sınırlı sayıdaki vatandaşımız bu büyük fırsattan yararlanacak. Şimdiden isminizi kaydettirin. Bakın tekrar ediyorum, şimdiden isminizi kaydettirin. Sınırlı ve şanslı vatandaşlarımızdan bir tanesi olmak istiyorsanız aşağıdaki telefon numarasını telefonunuza kaydedin. WhatsApp'tan hemen mesajınızı atın. Dünyanın neresinde olursanız olun. Bu kadar kolay ve bu kadar önemli bir iş için çok çok önemli şeyler anlattığımı düşünüyorum. Şu anda ekranın altındaki bu telefon numarası aslında sizi geleceğe hazırlayacak gençler, ileri yaşta olan saygıdeğer büyüklerimiz. Bu fırsatı kaçırmayın. Çok çok önemli. Yaşamış olduğunuz ülkede de emekli olabilirsiniz. Yaşamış olduğunuz ülkede imkanlarınız iyi ya da kötü de olabilir. Hiç önemli değil. Emeklilik hayat boyu garanti bir para arkadaşlar, emekli maaşı. Kim almak istemez ki? Devlet yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza yasal böyle bir hak vermiş. Bu hakkı neden kullanmayacaksın? Birilerine işte devlete ödenecek olan para çok geliyor olabilir. Allah aşkına ya. Ömrünün sonuna kadar bir para alıyorsun. Garanti para. Neye harcamıyoruz ki? Allah aşkına bir kişi söylesin ya. Bugüne kadar bir düşünün bakalım. Nerelere paralar harcanmadı ki? Kendi geleceğin için, eşinin geleceği için, çoluk çocuğunun geleceği için böyle bir adım atmaktan sakın ola ki kaçınmayın. Evet, bu da sadece bizim kanalımızın izleyicilerine özel. Bu videoyu izledikten sonra videonun altındaki abone ol tuşuna basıyorsunuz ve WhatsApp'tan da ben emeklilik danışmanlığı ya da eşimle beraber emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye yazıyorsunuz. Bu kadar, hemen şimdiden isminizi kaydettirin. Bu fırsatı sakın ola ki kaçırmayın. Sizden ricam şu: çevrenizde Türkiye'deki emeklilikle ilgili düşüncesi olan ya da hiç düşüncesi olmayan insanlara da bu videoyu lütfen ulaştırın. Evet kıymetli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.